Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı günleriniz olsun canlarım. Hoş geldiniz kanalıma, evime, mutfağıma. Nasılsınız? İyi misiniz? Tabii ben de sizlerin evinize geliyorum. Hoş bulduk diyelim. Allah razı olsun can dostlarım, beni izliyorsunuz. Evinize kabul ediyorsunuz. Allah razı olsun hepinizden. Canlarım, ben bugün telefonum yoktu. Yaptığım işleri, videoları çekemedim. Şimdi şöyle akşam yemeği hazırlıyorum canlarım. Güzel bir tarhana çorbası yapayım dedim. Yağını koydum tenceremize. Şöyle bakalım nasıl olacak. Ben bunu yazdan, bu tarhanayı yazdan yaptım, hazırladım. Canlarım, şöyle güzel bir az bir salçayla kavurayım. Ayarlayayım. Evet. Sizler ne yaptınız? Vallahi. Arkadaşlar, salçamı koydum. Şöyle küçük iki diş sarımsak rendeliyorum. Ben sarımsak seviyorum çorbada. Yazın ben bu çorbayı kendim yaptım dostlar. Biraz çocuklara da verdim. İşte kalanını da böyle yavaş az az pişirip arada bir yiyor. Bu düştü. Şöyle güzel bir az bir salça yaptım. Sizler neler yaptınız arkadaşlar? Yemeklerinizi yaptınız mı? Yediniz mi? Ben şu anda yemek yaptım zaten. Dolma yaptım. Az bir salça kattım da. İçine de önceden 4 kaşık şöyle ıslattım ben bunu. Daha daha güzel oluyor ıslatınca. Şöyle hemen suyunu da dökeyim. Kaynasın.
Şimdi arkadaşlar çorbam pişti sayılır. Çok çabuk pişiyor zaten bu. Hemen her şey hazır. Kısık ateşte bir 10 dakika kadar pişecek. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi pul biberini atıyorum. Şöyle bir çay kaşığı da ben az çok aldım. Karabiberini atayım canlarım. Şöyle de nanesi. Evet. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz. İster istemez tuzsuz oluyor bu çorbanın. Evet. Çorbam biraz beyaz görünüyor da ışıktandır. Canlarım şöyle kaynaya dursun. Biraz daha altını kısayım. Burada da dolmam var. Dediğim gibi dolmayı yaparken hiç çekim yapamadım canlarım. Gördüğünüz gibi şöyle süper bir dolma. Evet, buyurun canlarım. Hep birlikte yiyelim inşallah. Bu akşamki nasibimiz de çorba ve dolma. Allah'ım herkesin hali. Arkadaşlar, yemeğim ve çorbam pişiyor. Yani çorbam pişiyor. Reis gitti tavuk budu almış şöyle. Ben bunu güzel bir ıslattım. Bir suyunu boşalttım. Ben bunu yıkamadan, suyunu süzmeden hemen pişirmeyeceğim zaten. Bir dolaba koyamam. Sizler nasıl yaparsınız dostlarım? Güzel bir yıkamam lazım gördüğünüz gibi. Evet. Yıkamadan dolaba atamam. Hem hepsini de zaten hemen bir günde pişirip yiyemezdik. Çıkarınca da temiz olsun isterim canlarım. Şöyle güzel bir yıkayayım dedim. Şöyle bir. Sizler ne yaptınız can dostlarım? Allah'ım herkese Halil İbrahim bereketi versin. Allah'ım herkesin ağzının tadını bozmasın. İnşallah en büyük duam bu. Bir yıkadım, bir daha yıkayayım. İki kere de suyunu değiştirdim. Şöyle tertemiz olsun. Gördüğünüz gibi dostlarım. Bugün ben neler yaptım dostlarım. Vallahi sabahtan belli hiç durmadım ama evimi her yeri sildim, süpürdüm. Ondan sonra Şöyle bu burada suyunu çeksin. Şöyle geçeyim bakayım, mutfağımı temizledim derken. Bugün bacınız var ya, bugün çamaşır şöyle antriye, bizim koridora seriyorum. Burada kuruması için burada buraya bunları serdim. Banyo, tuvalet, lavabo onları temizledim. Şöyle göstereyim. Sadece şurayı göstereyim, karanlık ama inanın şöyle. Burayı şöyle pırıl pırıl yaptım. Evet, şunları da ben kendim örmüştüm dostlarım, bakın. Benim böyle işlerim de var. Evet, böyle halı kaydırmaza güzelce ne örmüştüm. İşte oradan banyomuzu temizledim. Vallahi oturdum bugün. Evimin işlerini yaptım. Şöyle ne yaptım? Oturdum, el işi yaptı bacınız bugün biraz. Şöyle ne yapıyorum? Şöyle güzel bir şapka örüyorum canlarım. Yani boş zamanımı da boş durmuyorum yani. Şapka. Evde olan iplerden vardı bu da fazladan. Bundan bir şapka öreyim dedim. Bugün de bunu yapıyorum bakalım. Vallahi ne yapayım işte. Evde kış günü hava kapalıydı bugün arkadaşlar. Hava kapalıydı işte, oturdum bugün akşama kadar işlerimi yaptım. Örgü ördüm. İşte dedim akşam vakti bir çorba yapayım. Zaten yemeğim de hazır. Yemeklerim pişti arkadaşlar. Şöyle güzel bir sunum yapayım dedim. Evet. Dolmamı, çorbamı. Evet. Şöyle. Evet dostlarım, şöyle çorbamı size güzel bir sunumunu da yapayım.
Evet dostlarım. Bugünkü akşam nasibimiz bizim bunlar. Dolma ve çorba. Allah'ım herkese Halil İbrahim bereketi versin. Allah'ım herkesin ağzının tadını bozmasın. Evlatlarıyla, çocuklarıyla, dostlarla, akrabayla yedirmek nasip etsin. Bizim nasip de bugün bu böyle canlarım. Allah'a emanet olun. Her zamanki söylediğim gibi beni like'sız, mesajsız bırakmayın. Abone olursanız daha çok sevinirim. Can dostlarım. Her zaman söylediğim gibi şöyle bir şey var. Biz sizlere fikirler olsun, bizlere de afiyet olsun. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar dostlarım.